Ben Tanrı'nın bir tabiatı olduğuna inanıyorum. Bu yüzden geçenlerde Tanrı matematiği ve mantığı değiştiremez dediğimde çok tepki toplamıştım Müslümanlardan. Çünkü bu onun tabiatı. Tanrı kendi tabiatını nasıl değiştirebilir ki? Sabittir tabiat. Yaratılmamış olmak Tanrı'nın tabiatıdır, değil mi? Peki Tanrı yaratılmış olmaya güç yetiremiyor mu? Yaratılmış olmaya güç yetiremiyorsa bu acizliktir mi diyeceğiz? Hayır. Biz Tanrı her şeyi yapabilir derken mümkün olan her şeyi yapabilir deriz. Ve Tanrı birin ikiden büyük olduğu bir evreni yaratamaz. Çünkü böyle bir mümkün dünya yok. Ve mantığın ve matematiksel önermelerin doğruluğu da Platon gibi böyle dış gerçeklikten gelmiyor. Tanrı'nın boyun eğmesi gereken kurallar yok. Bunlar Tanrı'nın bizatihi doğasından geliyor. Çünkü Tanrı'nın doğası rasyonel. Tanrı'nın doğası rasyonel. Bak, bu bir mantıksal zorunluluk. Tanrı her şeyi bilir, mantıksal zorunluluk. Tanrı iyidir, mantıksal zorunluluk mudur? Yoksa hayır değildir ama Tanrı'ya yaraşır olan iyi olanı seçmesidir şeklinde bir cevap vermek mi lazım? Bilemiyorum, bu konuda ben de biraz araftayım. Ama şu var ki Tanrı'nın bir doğası var. İncil'de de Kur'an'da da kendini çok net bir şekilde tanıttığı yerler var. İncil'de İsa yoluyla kendini tanıtıyor ki İsa Tanrı zaten, konuşan Tanrı. Kur'an'da biliyorsunuz Esmaül Hüsna var. Allah'ın isimleri. Rahman, Rahim, Tevvab, Aziz, Şekür, Kahhar, Şafi. Bunlar Allah'ın isimleri ve nitelikleri aynı zamanda. Koruyan, bağışlayan, tövbeleri kabul eden, affeden. Demek ki bir doğası var. Bak, sabit bir doğası var demek. Yoksa böyle sıfatları olmazdı. Benim oyum Tanrı'nın bir doğası olduğu yönünde. Tanrı'nın doğası yok diyen bir filozof bulabilmek için de Descartes'a gitmek gerekiyor işte. Descartes'ta Tanrı biri ikiden büyük yapabiliyor. Descartes'ta Tanrı hem var olup hem yok olabiliyor. Çelişkileri yapabiliyor. Ama Descartes kendi de itiraf ediyor. Bu görüşü insan aklıyla dünyada savunulamaz diyor bu görüşü. Descartes malmış. Necaticim, inan Müslümanların çoğu Descartes gibi düşünüyor. Felsefede üst seviyede Descartes gibi düşünen adam şu an bulamazsın. Yok. Sıfır. Sıfır. Ama avamda çok fazla Descartes gibi düşünen.